İş elbisesi ve üniforma imalatı yapıyoruz. Üniforma, okul kıyafeti. Ama şu anda malum virüs salgını olunca maske sıkıntısı yaşamaya başladı insanlar. Biz de elimizden geldiği kadar üretmeye çalışıyoruz. Tabii hijyen kurallarına ve kaliteli kumaş kullanmak şartıyla. Biz bu maskelerden ortalama günlük 2000-2500 adet kadar üretebiliyoruz. Şu anki piyasa fiyatlarında da biraz daha aşağısına vermeye çalışıyoruz.
Biz mesleğe de gösterdik. İçeriye doğru. Dayı ben içeriye geçeyim de arayayım seni. Dur içeriye geçeyim de.
Yaklaşık 30-35 yıldır tekstil sektörünün içerisindeyiz. Koronavirüsünden dolayı, aşırı ihtiyaç olduğundan dolayı biz de maske üretmeye başladık. Bu arada resmi kurumlara elimizden geldiği kadar maske desteği de bulunmaya çalışıyoruz. Maddi gücümüzün el verdiği kadarıyla.